Evet. Dikkatimiz dağılmasın. Yavaş yavaş toplanalım. Sağlıklı bir şekilde canlı yayınımızı çekelim. Sonrasında coşarız. <laughs> Evet. Güzel bir çalışma yapalım. Bu çalışmayı düzenli yaptığınız takdirde hem enerji frekansınız yükselecek. Zaten en başında kozmik güce bağlanacak olduğumuz için onunla birlikte, onun desteğiyle birlikte <laughs> Serap, canlı yayın sonrası açacağım kamerayı. Enerjimizi, frekansımızı bolluğa, berekete uyumlayalım. Evet, görüntü yok arkadaşlar. Dikkatimiz dağılmasın dedim. Sonra yaramazlık yapıyoruz. <laughs> Açacağım görüntüyü. Sesim geliyorsa sıkıntı yok. Tamam, görüntünün olmadığını biliyorum. <laughs> Yiyeceğim sizi şimdi ya. Meditasyonu yapalım. Sonlara doğru açarım. Dikkatiniz dağılmasın arkadaşlar. Hadi yerlerimizi alalım. Omurilik dik olacak bir şekilde oturalım ya da uyumayacağım dersen uzan. Evet ve şimdi yavaş ve derin bir nefes al. Nefesini verirken gözlerini kapat, nazikçe, yumuşakça. Ayaklarını serbestçe uzat ve ellerini rahat hissedebileceğin şekilde konumlandır. Yavaş ve derin nefesler alırken kendini tamamen gevşetmeye bırak. Tüm endişelerin çıkmasına izin ver. İçindeki sıkıntıları bir kenarıya bırak. Aldığın ve verdiğin her derin nefeste rahatla ve gevşe.
Aklına gelen soruları, sorunları, düşünceleri verdiğin nefesinle salıver artık. Tüm dikkatin aldığın nefesinde. Yavaş ve derin nefesler alıp veriyorsun. Kendini tamamen serbest bırakıyorsun. Güzel, harika gidiyorsun. Tüm dikkatin nefesinde. Bedenin, zihnin, ruhun, aldığın ve verdiğin her derin nefeste rahatlıyor ve gevşiyor. Şimdi içinden üç kez benimle birlikte tekrar etmeni istiyorum. Kozmik güce sesleniyorum. Ondan bana güç vermesini, beni korumasını ve bana bolluk bereketimi yaşamıma çekebilmem için rehberlik etmesini istiyorum. Derin bir nefes al ve tekrar kozmik güce sesleniyorum. Ondan bana güç vermesini, beni korumasını ve bana bolluk bereketimi yaşamıma çekebilmem için rehberlik etmesini istiyorum. Tekrar yavaş ve derin bir nefes al. Harikasın, çok güzel gidiyorsun. Ve son kez kozmik güce sesleniyorum. Ondan bana güç vermesini, beni korumasını ve bana bolluk bereketimi yaşamıma çekebilmem için rehberlik etmesini istiyorum. Yavaş ve derin bir nefes daha al.
Bir ritüel gibi, bir davet gibi derin, dönüştürücü ve seni bolluğun merkezine taşıyan küçük bir yolculuğa çıkacağız şimdi. Kozmos'tan, başının tepesinden içeri doğru süzülen altın bir ışığı hayal et. Kozmos'tan gelen ve başının tepesinden, tepe çakra merkezinden içeri süzülen altın bir ışık hayal et ve hisset. Pırıl pırıl altın rengi, altından bir ışık. Bu ışık evrenin bereket kaynağından geliyor ve seni yeniden hatırlatmaya geldi. Sen bolluğa doğdun. Sen bu ışığın taşıyıcısın, hatırla. İzin ver bu altın ışık tüm bilinçaltındaki, hücrelerindeki, D N A'ndaki, bugüne kadar kodlanmış tüm olumsuzluklardan temizlesin, arındırsın seni. Altın ışık tüm hücrelerini sararken içinden benimle birlikte tekrar et. Altın frekansıyla hizalanıyorum. Ben evrensel bereketin bir parçasıyım. Enerjini berekete uyandır. Bolluğa kanal ol. Altın ışığın tüm hücrelerine dolmasına izin ver. Tepeden tırnağa kadar. Başının en tepesinden ayak parmaklarının ucuna kadar. Enerjisel bir varlıksın, hatırla. Tüm hücrelerini sarmasına izin ver.
Ellerini kalbinin üzerine koy şimdi. İki elini birden. Ve içinde uyuyan bir enerji alanı var. Onu hisset. Altın ışık içindeki bu bolluk tohumunu şimdi uyandırıyor. Ve sen evrensel akışın kanalı oluyorsun. Almayı, vermeyi ve akmayı seçiyorsun. Hadi benimle birlikte tekrar et. Ben bereketin saf kanalıyım. Her şey kolaylıkla bana akar. Derin bir nefes al kalbine. Ve şimdi senden hayal etmeni istiyorum. Önünde devasa ışıklı bir kapı var. Bu sana özel bir kapı. Kapının üzerinde sınırsız bolluk yazıyor. Yavaşça, adım adım bu kapıya doğru ilerle. Kapının önündesin. Ve şimdi elinle kapıyı ittirip içeriye doğru bir adım atıyorsun. Gözlerin önüne gelen tüm bolluk imgelerini serbest bırak. Sağlık, para, aşk, özgürlük. Kapıyı açtığın anda tüm bolluk imgelerini serbest bırak. Ve tekrar et. Evrenin kapıları bana açık. Almayı sevgiyle kabul ediyorum.
Şimdi nefesinle birlikte titreşimini değiştiriyoruz. Burnundan derin bir nefes al ve tut nefesini. Tut. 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 Nefesini ağzından ver ve rahatla. Ve tekrar titreşimini yükseltmek için, frekansını yükseltmek için burnundan derin bir nefes al. Ve tut nefesini burada. Tut. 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 Yavaşça ağzından ver ve rahatla. Her nefeste daha yüksek bir enerji alanına geçiyorsun. Rahatla. Üçüncü ve son kez burnundan derin bir nefes al ve tut. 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 Frekansın yükseliyor. Bereket alanına geçiyorsun. Tut. Nefesini ağzından ver ve rahatla. Zihnindeki sınırlamalar eriyor. Alanın genişliyor. Hadi şimdi benimle birlikte yine tekrar et içinden. Frekansını sevgiye, güvene, bolluğa ve berekete ayarlıyorum. Rahatla ve derinleş. Çok güzel. Almayı seç. Bereket enerjisiyle bütünleş hadi. Sadece vererek değil, alarak da bütünsün. Almak kutsaldır. Almayı seçiyorum diyerek tüm bedeninde bu cümleyi hisset hadi. Hücrelerinde hisset. Tekrar ederken dönüşümünü fark et. Almayı seçiyorum diyerek tekrar et. Sana gönderilen tüm bolluğu, mucizeleri ve fırsatları kucaklıyorsun. Almayı seçiyorum diye tekrar ettikçe zihnin şimdi arınıyor. Gereksiz düşünceler, korkular, yetersizlik duyguları hepsi çözülüyor. Zihninde bir sıfır noktası ulaşıyor. Bu yeniden yaratım anı. Zihninde oluşan bu sıfır noktası.
Yeniden yaratıyorsun. Ve tekrarla şimdi benimle birlikte. Zihnimi arındırıyorum. Bolluk, bereket şimdi aktive oluyor. Kendini saf altı enerjiden oluşmuş bir küre içerisinde hayal et. Saf altın enerjiden oluşan kürenin içerisindesin. Hayal et ve hisset. Bu küre senin auran ve şu an frekansın altın renkte ışıldıyor. Bu titreşim sadece bolluğu değil, ilahi zamanlamayı da hayatına çağırıyor. Hayal et ve hisset. Ve içinden benimle birlikte tekrar et. Ben altın frekanstayım. Uyumdayım. Hazırım. Bedenin çevresinde dönen enerjiyi hisset. Şimdi ellerini etrafında, enerji alanında hareket ettirmeni istiyorum senden. Kalbin üzerinden yavaşça ellerini çek ve sanki alanını temizliyormuşsun gibi. Tüm eski kayıtlar, geçmiş yoksunluk inançları, atalardan gelen kısıtlamalar hepsi şimdi çözülüyor. Ellerini enerji alanında hareket ettir ve bunu yaparken benimle birlikte tekrar et. Enerji alanımı sevgiyle temizliyorum. Enerji alanımı sevgiyle temizliyorum. Ellerinden akan enerjiyi hisset. Enerji alanımı sevgiyle temizliyorum. Yeni bir yaşam çağırıyorum. Yeni bir yaşam çağırıyorum. Muhteşem. Ve ellerini tekrar kalbin üzerine yavaşça getir. Derin bir nefes al kalbine, rahatla.
Sınırsız bereketle rezonansa girmek için rahatla. Kendini sonsuz bir boşlukta süzülürken hayal edebilir misin? Ama bu boşluk bereketle dolu. Bu bir çaba değil, bir hizalanma hali. Hayal et ve hisset. Sadece rezonansa giriyorsun. Sen sadece frekansları rezonanslı ayarlıyorsun. Ve şimdi benimle birlikte tekrar et. Sınırsız bollukla aynı frekanstayım. Her şey bana kolaylıkla geliyor. Muhteşem bir duygu. Boşluk bereketle dolu. Bolluk senin en doğal halin. Hatırla. Ve şimdi hatırla. Boşlukta, hiçlikte, yaratımda hatırla. Sen bolluktan geldin. Kıtlık, yoksunluk sadece bir illüzyondu. Senin özün, senin ruhun zaten sonsuzlukla yaratıldı. Ve sen şimdi sadece bu gerçeği hatırladın. Hadi benimle birlikte tekrar et yaratımda. Bolluk benim doğam. Onu hatırladım. Kabul ettim. Şimdi yaşıyorum. Kalbine doğru derin bir nefes al. Yavaşça nefesini ver, rahatla. Ve tekrar kalbine doğru derin bir nefes al. Bu seferki nefesin şükür için olsun.
Şimdi birden üçe kadar sayacağım. Saydığım her bir sayı ile, yeni bir enerjiyle, yeni bir sen olarak geri geleceksin, bana geleceksin. Sen artık bereketin ta kendisisin. Ve bir derin nefes al kalbine. Yavaşça bana geliyorsun, geri geliyorsun. İki. Bulunduğun odanın farkına varıyorsun. Bedeninin farkına varıyorsun. Gözlerini açmaya hazırsın. Yeni bir senle, yeni bir enerjiyle, sınırsız bollukla aynı frekansta olarak, berekette olarak. Ve üç, bana geri geliyorsun. Gözlerini açabilirsin.